Şimdiki okulun okul öncesine derse giriyorum. Onlar Diloş Hoca diyor. Yiyeceğim ağızlarını. Tatlılar ya. Ben liseye de girmek isterdim ama lisede hani sonuçta yaşım da yirmi bir ya, çocuklar diyeceğim olmayacak. Hani arkadaş gibi olurdun herhalde. Yani mesela derse ne yapıyorsun lan şimdi diye
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun lan?
kafasına vurdun şapla devam ederdin. Lise biraz daha şey olabilirdi. Keyifli belki. Ama ortaokul da çok keyifli.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Etkinliği almamız önemli. Adam da Ignite almış zaten. Bazı matchup'larda gerekiyor. Birisi YouTube videosunda ışık da çok karanlık diyordu. Bu arada bu Everfrost etkinliği değil mi? Everfrost Challenge'dı. LoL'ün şu anki etkinliği. Ben normalde girmeyecektim biliyorsunuz zaten. Dedim ya hani Riot'a geç döndüm belki giremeyebilirim diye. Girdim. Duyuru falan yapmadım. Duyuru yapmadığım halde globalde dördüncüyüm. Yani T R'de birim, globalde dördüncüyüm diye biliyorum. Birileri seni görüp sana katılıyorlar ya klan gibi. Demek ki duyuru yapsam oğlum acaba birinciliği oynasak mı ya? Globaldekiler iki K kişi falan olmuş ama. Ben şu an altı yüz kişideydim. Sabah öğleyin baktığımda falan. Bunun bir duyurusunu yapsam demek ki böyle bir globalde birinciliğe falan bir anda. Hesabınızı girip sadece destek oluyorsunuz, bu kadar. Hani ekstra bir şey yok. Olabilir, neden olmasın ya. Kemik zırhım var bu arada. Bu takası ben... Ay o Q çarpsa mükemmeldi ama anti. Potu direkt basıyorum çünkü adamın ignite'ı var. Hiç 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 böyle lane'de az canlı kalmak gibi bir niyetim yok. O yüzden şey yapmayacağım. Hep aynı okula mı gidiyorsun? Bu dönem evet. Diğer dönem isteğimize göre değişiyormuş ama. Çok kötü takas çünkü bir tane klik yanlış attım. Ama olsun, canımız sağ olsun. Okey. Gragas sıkıntı. Gragas ve Riven bizi tuttuğan öpüyorlar arkadaşlar. Senin gittiğin staj ne stajı? Normal staj ya abi. Oğlum bu pozisyonu sanki daha önce yaşamıştım ben. Yemin ediyorum bak aynı pozisyondu neredeyse. Ah shit. Bak çok samimi söylüyorum, neredeyse aynı pozisyondu. Dur abi dur dur. Flash'ını alalım bari. Aynısı bak. Hem Bel'Veth vardı hem Gragas vardı. Çok ciddiyim. Aynısı bak. Bel'Veth, Gragas buradan da flash atıp buraya kaçmıştı. Şurada kesmiştim. W artık açıyoruz mecbur. altı level'a kadar şey yapamıyorum yoksa. üç tane şey güzel olur ya, attack speed. Hem botumuz da olur. Bir tık böyle kite'lama şeyi yapabiliriz belki. Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum dostlarım. Hesap nokta com nokta tr ile R P'lerinizi hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Ayrıca üst panelde de gördüğünüz gibi diğer kategorilerde de mevcut. Oralardan da alışveriş yapabilirsiniz. Ekstradan da çekilişler bölümüne girip istediğiniz yayıncının çekilişlerine katılıp çekilişleri de kazanmaya hak kazanabilirsiniz. Videoya dönüyoruz. İyi seyirler dilerim. Simülasyona da verdim. Red buff'ımız vardı ama hiçbir işe yaramadı, o üzücü. Aa okey. Reis arkada duruyor. Ama bu onun için karlı bir şey değil bu arada. Gragas falan mı burada? Niye böyle oynuyor?
Yani Elise niye... <laughs> Çok soru var aklımda ama Elise niye böyle oynuyor diye. I am lagging. Okay. Not a problem. Abi Riven çok kötü ama be. Abi biz, bana gelen ikinci kişiler niye bu kadar kötü? <laughs> Oğlum niye? <laughs> Dümdüz W niye kaçırıyor? Hop. Aa, yeter ama uğraşmayacağım artık. <laughs> O kadar kaçtı bir de öldü. Ananı satayım. Güzel. Burayı alırız ya. Oyuna bayağı etki verdik bu arada. Yani top lane'deki üstünlüğümüz çok iyi şu an. otuz C S diff var. Aa, buraya bir de dive. Bitkinliğim var. Ee, Elise kozası artı. Bizimkinin W'su tutarsa direkt garanti kesiyoruz. Hmm, bizimkiler kesiyorsa da first turret alıyoruz. Aa, o da güzel. Ult- Daha demin ultisini de dodge'ladım herhalde adamın. Tam emin değilim ama. Okey. First turret go. Biraz kötü skill'ler. Ama olsun. What? Neyse N T diyelim. Burada dolu bu arada. Yani yüzde bir milyar falan herhalde. Aa, değilmiş, okey. Bu garip o zaman. Ya şu E mesafem yetmiyor ya. Adam stun attan kaçabiliyor benden. Neyse first turret'ı zorlayalım ya. Hadi artık Ryze ulti multi. Hadi Ryze. Hadi Ryze. Ultin bir yerlere gitmek için var. Hadi Ryze. Yani bu ultiyi niye saklıyorum mesela? At işte abi. Bu çok iyi. Mükemmel. Ben bir base atayım ya artık. Ben bu arada bota bir yardıma giderim ya. Aphelios çok kötü durumda. Hatta Aphelios'u swap bile atabiliriz. Şu W'yu böyle atmasa ne güzel olacak da. Harika. Bak bunlar güzel play'ler. Bunlarda sıkıntı yok. Acaba Bura Vision'ı da... Ha, Gragas da geliyor. Oh shit. Ekko da burada. Yapacak bir şey yok ya. Araya aldılar bizi. Oo, Drake fight'ı. Harika. Güzel bak, bunu aldığımız için Drake'i alırız. Niye takılıyor oyunum? dört yüz pingle oynuyor gibiyim şu an. Yayında bir sıkıntı var mı? Uhuhu. Ne oluyor lan? Bak bu da disconnected oldu. Bende de bir şey var. Evet, server down. Bak bunlar da dedi. Genel problem ama dayanıyoruz. Bak oyundan çok gitmedik. Dayanıyoruz. Yenebiliriz. Adamların hepsi çöktü sanırım. Hadi oğlum. Çok aşırı hani böyle milyar pingim var gibi oynanıyor ama. Hadi oğlum. Herkes geri geldi bu arada tamamıyla.
Çok iyi. <clears throat> Ay bitkinliği geç mi attım acaba? Sağlam shutdown verdik. Güzel güzel, okey. Bu da güzel. Oğlum buraya niye kimse gelmiyor lan? Ya yok artık. İkisi de bir can. Boş yapma bana ya. Anti. Vallahi hepsi bir H P, inanılmaz. Buradan Riven geliyor. Ya abi bin kere dedim Riven orada diye. Nasıl kör müsünüz anasını satayım? Ya bunu da derim ama şimdi. Oğlum adam dümdüz yürüdü lan buradan zaten. Belli ping atıyorum bu. Ne yapayım daha yedi tane pingim var. Daha çıkmıyor. Benim görüşüm. Mesela bak garanti bir kill. Ryze'ın gene ultisi var. Ryze. Abi bu adamın menzili bir garip ya. Ben diğerlerine benzemem guys. Neyse güzel free win'imi verdiler. Ha buraya yok. Ya bu ulti ne oğlum? Bu nasıl bir ulti ya? Neyse şu neşi alalım da garanti olsun. Sen bir ara Korece oynuyor muydun oyunu? Oynuyorum. İlk başladığımda oynuyordum. Seviyordum. Ama ondan sonra çevirdim. Gene oynardım bu arada. Şu anda oynamak isterim. Hani farklı hava katıyor ya oyuna. Biraz değişiklik iyidir. Ama sonra şey, evet Kore'de oynamıyorsun. Niye böyle yazı yazıyorsun diye çok şey yaptılar. Ben de kapattım. Daha oynamadım öyle. Ee, şuradan kör bir tane Q yer miyim? Keşke bekleseymişim ya. İyi, okey. Burayı da bakabilirim.
Okey, ben daha fazla damage atarım diye düşündüm. Adamın shitpo bayağı kurtardı. İyi lan, oyun bitti. Erken bitirdik. Güzel. <laughs> G G. YouTube'a atsana bunu ya. Ama DDoS falan yedik. Tatlı olur mu ki YouTube için? YouTube'um gittiyse eğer bilmiyorum. E, like'ınızı, abonenizi alırım. yüz bin aboneye adım adım ilerliyoruz. yüz bin olmak istiyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Ya ikinci maçtır ya birinci maçtır, ona emin değilim ama atarsam diye ben gene <laughs> konuşmamı yapayım. Kime verilir burada? Ben bu ikisine veririm. Mastery Point. Oo, yirmi altı L P veriyor. Acaba bu yirmi altıyı lose alana kadar devam ettirir bunu diye düşünüyorum. O yüzden bakalım nereye kadar götürecek. Oo, Ivern bitkinlikte oynuyor lan. Aatrox'un şeyini bilmiyoruz. Bakalım. Yasuo counter bayağı Aatrox'a. Biliyorum zaten. Yani Yone'yi denemek istiyorum, anladın mı? Göreyim. Matchup'ı göreyim. <clears throat> altıya kadar ölme abi. Abim. <laughs> Teşekkür ederim. Şimdi biraz Q menzilini şey yapmamız lazım. Biliyorsunuz ki ben top lane main değilim. O yüzden Aatrox'a karşı çok oynamadım. Yone ile çok da oynamadım. Hadi Yasuo ile neyse de illaki denk geldi yani dört milyon oynayınca <laughs> illa birkaç oyunda bir geliyor. <laughs> O yüzden biraz daha temkinli oynayalım. Safe takılacağım ya. Biraz safe takılmak istiyorum. İki level'ı burada olacak. Böyle durumlarda adamı agresif yapmayın. Kaybedeceğiniz en baba iki farm. En baba. Birinciyi kaybettim. Çünkü minion wave'ini o pushladı. iki farm. Bak gördün mü? Sadece iki. Şöyle minyonu biraz çekeyim de diğeri hit atmasın. O kötü oldu. Buna vuruyor mu? Vuruyor. Şöyle vuralım. Okey. Aa, dodge'layamadım mı? Hasarını yedim lan sanki. Minyonlar çok vurdu. Gayet iyi. Pushlamak istemiyorum. Şu an jungle nerede bilmiyorum. Hani bilmediğim matchup olduğu için biraz daha safe ve clean oynamak istiyorum. Hem de yirmi altı L P geliyor char'a şu an eridiği için. Biraz oynayalım ya. L P'si nereye kadar çıkıyor acaba? yirmi altı L P'yi nereye kadar veriyor? O önemli. Oğlum gene lag giriyor bu arada. Oo. Adam da o yüzden geri çıkıyor muhtemelen. Bu ne? Evet. Q'ya yarım saat önce bastım bu arada. Bak şimdi Q'ya basıp kaldıracağım elimi. Aa, erken attı lan, dur. Aatrox base'e gitti lan. Oğlum nedense hep ben oyunda kalıyorum, adam düşüyor ha. Riot teşekkür ederim. Teşekkürler Riot. <laughs> Adam T P ile geri geliyor. Of. Harika. Lan e oğlum kaç saat önce bastım. Oo, oo. Ho ho. Teşekkürler Riot. Zeitnot haklıydı. Oğlum Z'yi gelmiş lan. <laughs> Oh, let's go. Nice hocam. Vallahi kesebileceğimi pek düşünmüyordum açıkçası. Evet, sanırım mouse klavye biraz oturdu elimize. Önceki yayınlarımda bayağı dalga geçen oluyordu hani. Hani şey iki E'de oynuyorsun. iki yüz otuz kişiyiz, on beş kişi yazıyor. Oğlum banlama Squares, dur. Adam tam ekrandan çıkın yaz. Zaten chat'e yazan biri. Dur oğlum. Ha, lifesteal'im yok ki, biraz sıkıntı. Bu arada attack speed bu muhtemelen Aatrox'u counterlıyor. Aşırı attack speed'im olunca çok rahat ettim çünkü. Ama bu LoL'de takılma işi bilmiyorum, bir garip. Adamlar oyundan düşüyor sürekli. Geri döndüğümde bir tane lifesteal şeyi alsam bu arada efsane olmaz mı? O gene donuyor herhalde. Yok. Bunu alabilirim, çok mantıklı. Çünkü yani Ivern gank bile gelse tek sıkıntımız shield olur. En azından lifesteal'den sıkıntımız olmasın. Abi Yasuo öğrenim yazmışsın, yöne ne alaka? Abi o da bir şey olmaz. Kardeş ayrımı mı yapıyorsun lan? Sizin takım hiç düşmüyor. Ben de onu anlamadım bak, ben de düşmüyorum oyundan. Baba Aatrox nereye gitti ya? Bir tane daha wave push keşke lifesteal'im olsa. Direkt grablara ben gireceğim tek başıma da hani şey gelmese bile. Neyse buraya pingleyelim. Sana özel mağaza ne zaman geliyor? Şey de geliyor herhalde. Blue Öz mağazası var ya. Selamünaleyküm dostum. Ah shit. Ne ne dediğim kanka, dört kişi burada ne yapıyorsunuz? Dog mu? Okey bro. Dur dur, biz o ağacı kökünden bir sökelim dur. Mesela takım çok önde ama grabları salıyorlar. Ben bunu hiç anlamıyorum gene. Şu lane'i biraz açalım diyeceğim de grablarım yok ki. Neyle açacağım? Ulan bir tane ninja tabi oldu, hiç hasar yemiyor ki. Oha kanka, bir tane ninja tabim var. Bu hasar ne? Nereden çıkıyor? <laughs> dört kişi. Hiç sıkıntı yok hiç. Double dört kişi güzel. Takımın durumu iyi Allah'tan ya. Bu oyunu kaybetmeyelim.
Mükemmel. Güzel. Top tier'ı da vermezsek eğer iyi. Borg mu Kraken mi neye göre alıyorsun? Çok adamla aşırı hit takasına girdiğim için Kraken tercih ettim. Hiç yani çok aşırı şey yapacağını düşünmüyorum. Shit olsun. Flash attı değil mi lan? Beynim yandı. Dur bakayım. Use flash. Ben niye unutuyorum acaba hep flashları ya? Daha demin attı yani. Nasıl unutabilirsin ki? B on ikide sadece flash'ı unutuyorum. Niye bilmiyorum. Abi lan Nautilus yönümü değiştirdi. İnanılmaz ya. Bize Serpent lazım bu arada net. Serpent bir de Dominik lazım. Zırhları niyeyse çok fazla geldi bana. Bu ne yapıyor? Okey. Nati çok sağlam stun attığı için pek bir şey hareket edemiyorum. Anti-heal alan var mı abi? Neyse Serpent alınmış. Anti-heal da biri öyle bir yandan bir çaksa anti-heal'dan da kurtulacağım da. Slot dolduruyor şu an boş yere. O slota ne koyabiliriz? Death Dance çok iyi olur ya bence. Ben ona gidiyorum. Ya da Ebedi'ye gideriz duruma göre. Şu item ikisini de ortaklaşsın. Çok güzel hasar attım. Öldü sanırım. Syndra ulti atacak ya. Güzel. Bunun ormana bir daha çökelim. Okey. Turret, kill, artı tempo. Mükemmel. Akalinim teşekkür ederim. Hoş geldin. Oğlum. Lan ne yapıyorsunuz? Oğlum Nautilus niye ölmedi lan? Niye kimseyi tatmadı ona?
Neyse Allah'tan aldık. What a dog ha? O kadar dog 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 yazmak neden acaba? Niye yazarsın ki o kadar? Ha, neyse şöyle bunları da alalım. Oh. Oh. Ne rahatladım ama var ya. Ket atmayı bile demiyoruz. Yo atarım bana ne abi, niye atmayayım? El gel. Türk olma ihtimali kaç? Burada kime atarız? Syndra iyiydi bence. Perfect oynadı sanki. yirmi altı veriyor hala. Yüzü direkt geçti çar. Sanırım yenilmediğimiz sürece sıkıntı yok. Muhtemelen hesap kasıyor. Onu da kasmıyor. Oğlum yani hani benim hesap da böyle zaten de hani üç yüz L P kalmışsın zaten. Sal reisim.